Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün CSGO 2 değil artık CS2 de diyebiliriz. Nasıl tabir etmek isterseniz. Dün arkadaşlar gece 3'te sınırlı test olarak oynanmaya başlandı. Ben de videosunu çekmek istedim. Görmüş olduğunuz gibi şuraya FPS'imizi falan açtık. Ana ekranımız artık böyle. Çoğu şey değişmiş. Ayarları falan. Öyle komple tuşlarımız falan. Ben bunu göstermek istemiyorum. Direkt bir ölüm maçı atacağım. Hem ısınma, direkt video çekmek istediğim için hiç ısınmadım bile. Direkt ısınmaya başlayacağız. Bu tarz videolar artık kanalımda gelecek arkadaşlar. Yani CSGO'yu ben bekliyordum. Normal CSGO videomuz da var kanalımızda ama artık 2 ile beraber daha fazla bir video çekmeye çalışacağım. Kanalıma abone olup like atıp destek olabilirsiniz. Beraber oynamamızı isterseniz de Discord sunucumuzda beklerim. Discord'a gelip oynayabiliriz. En sevdiğim AK ile şöyle yapalım. Şöyle mikrofonumuzu. Evet. Evet, asistimizi de oradan aldık. Görmüş olduğunuz gibi artık her şey kaliteli ve grafikler çok efsane olmuş. Düzey olarak bayağı değişmiş. Farklı bir kalitesi oluşmuş. Ben görmez diye arkasına geçecektim. Şeye takıldım ya. Merdivene mi takıldım? Neye takıldıysam. Evet. Görmüş olduğunuz gibi her şeyin sesi değişmiş arkadaşlar. AK'miz olsun. Lan bir kere kafasına vurduydum ya. Allah, çok korktum. Vallahi bu tek başına oynayınca insan bir şey oluyor. Ses de olmadığı için. Biri geliyor. Geldiği gibi iniyor. İniyor. Ya çok güzel oldu oyun ya. Yıllardır bekliyorduk diyebiliriz arkadaşlar. 2012'den beri değişmiyor oyun. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Lan döndüm ya. Ses aldım da. Dönemedik. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın eğer kötü oynuyorsam. Çünkü normalde CS çok giren biri değilim. Hep ETS2 videosu çektiğimiz için CS'ye girmiyordum. Dün 3'te oynadım işte birkaç el attım. Hani ısınayım falan diye.
Yani farklılık olsun diye şu anda hem de kanalımıza içerik çıksın diye girdim. Ve direkt ölüm maçına girmek istedim. Hani ısınalım şey olsun diye. Evet, yine asistimizi aldık. Atlayarak vuruyoruz. O da atlayarak vurdu yani. Tam bana şey oldu. Bu arada arkadaşlar seçkin hesabımız olması lazımmış galiba. Şey oynayabilmeniz için. Buraya geçmeniz için işte envanterinizin falan. Benim arkadaşımın hesabı seçkin değildi yani. Daha doğrusu o sonradan değişmiş herhalde. Parayla mı ne alınıyormuş. O mesela şu anda CS2'ye giremiyor. Ya bu arada fikirlerimizi hemen söyleyelim. Ki zaten siz de şey yapmışsınız. Bu arada adamı göremedim. Ben çok beğendim oyunu. Yani ki artık CS oynamaya başladım bile. Geri bir dönüş yaptım. Öndekini vuramayınca ben sağındakini vuracaksın yani. Yapacak bir şey yok. Abi kafasına nişan aldıydım ya. Tabii millet takır takır dünden beri oynuyorlar herhalde ki iyi oynayan oyuncu yoktu diyelim. Hatta şöyle Galil alalım, birazcık farklı silah kullanalım. Oğlum adama sıktım bu arada. Benim kurşunum ona niye işlemedi ya? Ses vermedi bu arada. Ses verse duyardım. Nereden vurduğunu görmedim ama neyse adamı aldık. Böyle kafasına kafasına vurdular. Ya bu arada kafa vurma efekti çok güzel olmuş. Yani her şeyin değişmiş olması güzel güzel. Şimdi tam mouse'umu ayarlayacakken adamların gelmesi birazcık şey oluyor ya. 3 dakikamız var bu arada. Böyle birazcık değiştiriyorum. Ama her yerden çıkıyor bu arada, sizler de beraber oynamamızı isterseniz arkadaşlar Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Video bildirimlerimizi de yapıyoruz. Bu arada canlı yayınlarımız da olabilir. Yarın veya bu akşam. Bunu cumartesi günü yetiştirmeye çalışacağım. Geliyor dediklerine itibaren yeni yeni girmeye başlıyordum. Yani kendi adıma konuşayım tabi. Ondan sonra işte birkaç kere girip çıktım. Birkaç kere girip çıktım.
Baksana millet tam birini vuracağım ama bir oradan çıkıyor, öbürü oradan çıkıyor. Bak gelmez diye düşündüm ya. Şurada. Bu arada ayağımızı görebiliyoruz. Harika. Neredeydi o? Burada özellik gösteriyoruz ya. Hiç izin bile vermiyorlar. Evet, uçakta tam geçeceği zamanı buldu. İnşallah mikrofonda o ses gelmiyordur. Şöyle yapalım. Yani gayet güzel bir oyuna çevirmişler diye düşünüyorum. Kalmasaydınız iyiydi. Bu arada başta adam vuruyorduk, şimdi adam vuramıyorum. Niye öyle oldu? Kafasından nişan almıştım ama. İçeride yukarıdan gitti. Evet. Şu kafa vurma efekti var ya, o kadar harika ki. Şöyle tık. Alacağım bırakmasaydı iyiydi. Görmüş gibi her şey aşağıya gitmiş. Hadi sizin için bir de AWP ile deneyelim. Derken oyun bitti. Evet, şu anda 2-3'ü nasıl görüyoruz bilmiyorum ama haftalık bonusumuzla oylama sunuluyor. İşte başka bir yerlere seçilebilir. Hatta şöyle Dust 2 diyelim, bir de Dust 2'yi görelim. Bu arada Dust 2'de de ilk defa giriyorum. Ölüm maçına çok güzel yapmışlar. Ya gerçekten hakkı verilmiş oyunun. Lan öldü diye bıraktım, adam ölmemiş ya. Bakın mermi sesleri bile yakından geliyor diye çok güzel yapılmış. Hala orada mısın? Hala oradasın. Hemen direkt. Şuradan bir kişi çıkar diye düşünüyorum. Genelde çünkü orada hep arkalanıyorum. Şuraya da bakalım da yani.
Göremiyorum milleti ya. Bu tuhaf. Bu arada arkadaşlar FPS'imiz normalde ben normal CSGO'da yani 250-300 FPS alırdım. Şu anda 160, 180, 200'ü bazen görüyoruz. Değişiyor FPS'imiz. Birazcık daha kaliteli olsun diye ayar yaptım ama yani genel olarak FPS'imizi birazcık etkilemiş. Oğlum nasıl kafayı denk gelmedi bak. Şeyle öldük ya. Şurada biri var. Bu arada ışıklandırmayı gösterecektim, öldüm. Bakın şuradaki ışıklandırma falan malum ki şeylerden görmüştük. Önceden bu kadar adam çıkmıyordu karşımıza ya. Şimdi her karşımıza adam çıkıyor. Adamın canı azdı herhalde. Birbirini vuruyor yani. Lan oğlum kafasına sıktım ilk başta ya. Biraz da arkadaşlar kafasına çalışıyorum ki eğimimiz gelişmiş olsun. Geliştirelim yani eğimimizi de. Bir vuruşta 26 mı vurmuşuz ya? Yani şöyle birazcık kafaya çalışmaya çalışıyorum. Bir de tek tek taramaya çalışıyorum. Bunun sprey tarzı farklı herhalde. Evet. O kadar kötü spreyim de oluyor yani. Arada yapacak bir şey yok. Lan nasıl ya? Arkadaki vurdu. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu tarz videolar hala devam edecek. Kanalımızda mevcut yeni ETS2 videolarımızı da attık. Tekrardan video hızlarına devam ediyoruz. Destek olursanız çok sevinirim. Abone olup like atıp Instagram'da ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Ya biraz adamların şeyini ayırt edemiyorum. Grafikten dolayı çok canlı oluyor. Adamları görmekte zorluk çekiyorum. Ama alışırız herhalde. İşte kan efekti falan olsun, gayet güzel yapılmış oyun. Sınırlı test mes bir şey diyor. Herkes oynuyor mu bilmiyorum şu anda. Sonuçlar ne olur. İşte burada FPS'in konsoldaki şeyleri de gitmiş. Lan anladım da sesi. Normalde eskiden işte FPS Max'ın falan hep şey yapardık. Onlar falan değişmiş isim olarak işte FPS açma mesela. Yani mesela da sadece kafası gözüküyor yani. İki Arkadaş sakin ya. Hepimiz oynayacağız ya. Ah gördü ya. 3 vuruş 87 vay anasını. Evet. Aim'imiz iyice kötüleşmiş. Birazcık aim çalışmamız lazım. Ama artık onu da halledeceğiz bir şekilde. Lan nereden sıktın ya? Adam görmedim bile. Evet. Evet. O bekledi, ben de bekledim. Arkalandık. Klasik CSGO. Yani çok güzel olmuş ya. Ben grafiklere bayıldım. Hani inşallah bilgisayarımızı güçlendirirsek. Askerden sonra tabii ki. Arkadaş benim adamımı çalmak nedir ya? 448 puanımız olmuş. Ay senin mermine be. Mermi bitti. Bu arada arkadaşlar ölüm maçı attık ama bu videomuzda rekabet de isterseniz atabiliriz. Nasıl isterseniz. Hep ETS2 atıyorduk kanalımızda. Biraz farklılık olsun diye düşündüm. Atmak istiyorum. Hani rekabet atabiliriz. Değişik içerikler yine gelir yani, öyle söyleyeyim. Lan tam ayarlayamadım. Heyecandan elim kaydı. Güzel. Evet. Şöyle indirdik. Bir kişi daha buradan geliyor gibi ses geldi sanki. Nasıl çıkıyorduk? Şöyle ana menüye çık diyeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de CS2 videomuz bu kadardı. Bu tarz videolar arkadaşlar kanalımda olacak. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olup like atıp Instagram'dan ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Oraya ben kısa videolar olarak atmaya devam edeceğim. Bu aralar oraya atamadım. Biraz şey yaptık. Bir tak işine girdik arkadaşlar. Tak aksesuar işine. O sayfayı yönetmeye çalışıyoruz falan. Bir şeyler yapacağız. Öyle yoğun geçiyor yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.